Merhaba arkadaşlar. Her siparişte eklediğim hediyelerden bahsetmek istiyorum. Her siparişte bir tane etiketli ders programı var. Üst tarafta ders programı, alt tarafta da çıkartma şeklinde etiketler var. İki tane tekli çıkartma ekliyorum her siparişe. Bir de iki tane tekli toka, yani bir tane ders programı, iki tane çıkartma, iki tane de toka her siparişe hediye olarak eklenmektedir. Aynı zamanda 4, 5 ve üzeri kaşık siparişlerine bir tane kapibaralı Uno da eklenmektedir. Her siparişte dijital ürün hediyesi de vardır. Bu şekilde baby shower partisi, düğün davetiyesi, doğum günü tebrik kart ve davetiyeleri veya Ramazan ve Kurban Bayramları içinde tebrik kartları var. Şu an bunları görmektesiniz. Profilimdeki linkten bütün davetiyeleri inceleyebilirsiniz. Sipariş oluşturduktan sonra ise Instagram'daki DigiDreamsJ isimli hesabımdan bana hangi davetiyeyi istediğinizi söylerseniz o davetin linkini gönderiyorum. Burada şu an gösterdiğim şekilde isminizi, kendi bilgilerinizi girebiliyorsunuz. Ardından indirip dijital olarak sevdiklerinize gönderebiliyorsunuz ya da bir yerde bastırıp çıktısını alıp çoğaltabiliyorsunuz. Bu da siparişlerde herkese verdiğim hediyelerden bir tanesi. Tabii ki kaşık sipariş etmeden sadece tasarımlarımı da uygun fiyata oradan sipariş edebilirsiniz.